İstanbul Efendileri Beylikdüzü Spor Kompleksinde oynanan ligin ilk maçında Mavi Birlik karşısında zorlansa da galibiyetle sahadan ayrılmayı başardı. Şu anda yanımızda İstanbul Efendileri Genel Menajeri Turgay Tatlı var. Mücadeleye dair kendisinden duygu ve düşüncelerini alacağız.
Ligin ilk maçları genelde hep zorlu geçiyor, biz bunu biliyorduk. Bugün de e, serbest atışlarda biraz zorlandık ama kalite farkımız ortaya çıktı bence. Yeni kurulduk, genç bir takımız. E, daha çok yolumuz var. O yüzden buralarda tökezlememek lazım. Biz de burayı kayıpsız geçtiğimiz için çok mutluyuz. E, önümüzdeki hafta Adana'ya gidiyoruz. O da çok zor maç bizim için. Adana maçından sonra tekrar e, lige devam etmeyi hedefliyoruz.
Bugün taraftarların maça yine ilgisi vardı ama Beylikdüzü'nde yaşayan vatandaşlara e, mücadelelerinize dair bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Yani bizim e, içeride oynadığımız maçlar hep aynı saatte, cumartesi günleri saat dörtte içeride oynadığımız maçlar. E, kendi sayfamızdan da bunu rahatlıkla fikstüre ulaşabilirler. O yüzden e, biz bütün halkı bekliyoruz. Çok güzel bir ortam var burada. Biz iki yıl önce de burada oynuyorduk. Bu salon buna çok müsait. Bugün de e, hatırı sayılır bir taraftar vardı. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Umarım devamı gelecektir.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.